Ha, kobra şeklini yapıyor nene. Ağırlıyor değil mi? Öyle. Eskiden buradan olmuştu biliyor musun? Bu kadar bir yılan nereden çıkmış biliyor musun? Bu kadar bak. Berat diye arkadaşım var büyük. Oraya girdi. Baltaları çıkardılar. Güm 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 bir vurdular. Zehirli ama ölmedi bildiğin. Sonradan bacağıyla sıktılar. Bacağına vurdular kendim. Sonra hemen çektiler, geberdi. Ama bacağına gelmedi.